Kratos ilk kez bir kahraman olarak anıldı. God of War Ragnarok'un sonunda Kratos bir duvar resmi görüyor. Resimde halkın önünde bir törenle anıldığını görüyoruz. Yıllardır tanıdığımız Kratos için bu sahne neredeyse imkansızdı. Tanrıları öldüren, dünyayı kana bulayan o adam nasıl olur da bir tapınakta sevgiyle anılır? Ama bu sahne aslında bambaşka bir şey anlatıyor. Santa Monica'nın anlatı ekibi açıkça söylüyor. Bu duvar Kratos'un ölümünü değil, yüceltilmesini temsil ediyor. Yani artık Kratos nefretle değil, minnetle anılan bir tanrı. Eskiden korkulan bir cellattı, şimdi ise halkın kurtarıcısı. Tanrıları yok eden bir kasaptan insanlara umut veren bir sembole dönüştü. O resimdeki tapınak tanrıları öldüren adamın değil, insanları kurtaran tanrının hikayesini anlatıyor. Ve belki de en önemli detay şu: İlk kez bir tanrı olarak değil, bir baba, bir insan olarak görülüyor. Tüm ömrünü savaşarak geçiren Kratos sonunda barışla anılıyor. O sahne onun öfkesinin değil, affedilişinin resmi. Kratos'un hikayesi artık ölümle bitmiyor. Çünkü o kaderini kırdı. Artık bir tanrı değil, insanların kalbinde yer eden bir efsane.
Ben HastaEtmeKEBAB. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı unutma.